Gel. Gel. Marmara TV Ahmet Karay'la Artvin yollarında.
Evet.
Evet, Ardanuç'ta yaşıyorsunuz.
Evet, Ardanuç'ta yaşıyorum.
Ardanuçlu gençsiniz. Evet, nedir Ardanuçlu gençlerin sorunu? Hep yaşlılar bir şeyler söyledi.
Ne söylediler?
Bürokraside çalışanlar Ardanuçlu gençlerin işte burada iş olmasına rağmen çalışmadıklarıyla ilgili bir şeylerden bahsettiler.
Şimdi buradakiler, benim işim yok.
İşiniz var mı? İş yok.
Yok.
Çalışmak istemiyor musunuz?
Ha, mesleğim var.
Ne var?
Elektrik.
Elektrikçi, iş bulamıyorsunuz.
Evet.
Peki elektrikçisiniz, elektrikçilikten anlıyorsunuz.
Yo, ben iş bulsam bulurum da şimdi.
Peki işte bir orman işletmesinin bir bünyesinde bir orman işiyle çalışmak istemez misiniz?
Evet. Ya tabii iş olduktan sonra da şimdi bir askere gidip gelmek, yani öyle işimi kurmayı düşünüyorum da bir de nedir? Buradakilerine alışmışım bir de baba parası yemeye de. Ha, o yüzden dolayı yani çalışmıyor.
Heh, bak işte biraz gerçekçi olmakta fayda var.
Almışlar he, almışlar yani altlarına arabayı.
Evet. Ben gördüm gençleri. Tabii gençlerimiz tabii ki gezsinler, tozsunlar.
Evet.
Saçlar jöleli.
Evet.
Ardanuç'ta belki İstanbul'da bile bulamayacağınız kadar çok tarz gençler var.
Evet. Zaten burada küçük İstanbul'dan farkı kalmadı abi.
Küçük İstanbul Ardanuç.
Ha.
Teşekkür ediyorum. Evet, Ardanuç Küçük İstanbul sevgili izleyenler. Gençlerimizin ortak görüşü. Şöyle devam edelim. Bak dede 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 burada dede. Dede burada. Dedeye gidelim hemen. Dede kolay gelsin, hayırlı işler.
Yaramaz bir şey yok işte, görüyorsun.
Sen yaş kaç?
Uğraşıyoruz. Ben yaş 65.
Maşallah ama 50 yaşındaki gibi duruyorsun.
Duruyoruz abi.
Sarımsağı mı borçlusun?
Sarımsağı ne bileyim ne dersen onu diyeceğim.
Güzel. Burada neler satıyoruz?
He. Baharat.
Canlı canlı
Canlı baharatlar var burada bak. Biber, battı şeyler falan acı. Şunlar da daha çay için.
çay içinde. Neye yarıyor?
Çay için.
Şu ne mesela?
Abi şunlar soğuk alınlar için içiyor. O zencefil onu şeye yapıyorlar sen söyle. Çaylara atıp içiyorlar.
Evet. Soğuk algınlığı mı?
Soğuk algınlığına güzel. O da o karanfil o çaylara bir koku veriyor.
Bu? Bana çaylar bak.
Evet.
Bu?
O da havlucan. Bunlar hep dış devletlerden geliyor. Burada yoktur.
Yok.
Burada yok. Dış devletlerden geliyor.
Çok kötü. Evet.
He, o da öğütülmüş. Bala karıştırır yerler onda.
Bala karıştırıp yiyiliyor.
Evet.
Nasıl işler, memnun musun?
Abi emekli idare edemiyoruz. Ben bunu desem yok.
Edemiyorum.
İdare edemiyoruz.
Devlete vergi veriyor musun bu arada?
Abi veriyoruz, ne vermiyor muyuz?
Maaştan kesiyorlar mı?
Maaştan kesiyorlar.
Kaç lira?
60 lira kesiliyor.
60 lira da sizden kesiyorlar.
He.
Eyvah be, bu iş üzücü.
He.
Vatandaş geçim sıkıntısında olduğu için emekli olduktan sonra da bir şeyler yapmaya çalışıyor sevgili izleyenler.
Abi emekli parasını al 630 lira alıyorum. Neyle idare edeceğim?
Neyle idare edecek?
Buyur idare et.
Devletine de yanlış bir şey yapmamak adına
Abi devletimiz büyük devlet. Devlete bir şey demiyorum da devleti
Hükümetimizin sorunu, devletimizin de, hükümetimizin bu işe el atması lazım.
Abi hükümet.
Emekliden ekstra vergi veren bir insandan maaş kesmemesi lazım. Bizim de ortak görüşümüz o.
Abi ben ne bileyim, bir şey diyemiyorsun ki. Yani ortam bir şey diyemiyorsun.
Evet. Ben size
Yani bir şey söylesem inanır mısın? Bir sigara parasını aldık mı çoluk çocuğun rızkını vatandaşı dolandırıyoruz hani toptancıyı dolandırarak yapıyoruz. Hep içerideyiz.
hep içeride.
Ben sağlam aylık alamıyorum şimdi, emekliyim.
Evet.
Alamıyorum sağlam. Almışım bankadan kesiyorlar.
Kesiyorlar.
Evet. Başka ne diyeyim başka? Ha burada bu vatandaşlar söyle, buna söyle gelmiş bak. Bir ekmek parası bu hep cepten yiyor.
Sigaraya atalım.
Atalım sigarayı abi.
Sigaraya karşıyız biz. Sigarayla işimiz yok.
Oldu abi, atalım. Başka ne soruyorsunuz abi?
Şimdi
Ben bir şey demiyorum da abi, bilmiyorum. Bizim devletimiz büyük devlet de bu temel olmadan nasıl üst kapıyı kuruyorlar ben bilmiyorum.
evet.
Temelimize adım bir anayasa vardı da anayasa temeli bozduğumuz zaman biz ne olacağız? Bizim halimiz ne olacak? Bizim devlet kanunlarımız şimdiye kadar sen şusun sen busun devlet kapısını kapattığı yoktur ya. Gelsin birisi iddia etsin ki kapattı. Bugün Kürt'ten Cumhurbaşkanımız da oldu, Başbakan da oldu, Genelkurmay Başkanı da oldu. Burada da ne var?
Ne istiyorlar?
Ne istiyorlar? Ben onu söylüyorum. Ne istiyorlar? Gelin. Bir şey desen inanmasın. Gel Erzurum'a. Bir mühitte sigara serbest, öbür mühitte kanunları şey yapıyoruz ya. Yeter bu kadar ya. Gelin ya kahvelere götürelim. Kanundan korkan üstüne gidiyor ya. Bırakın ya Allah'ı seversiniz. Başka bir şey yok.
Evet, bir dokun bina işi sevgili izleyenler, sevgili hemşerimiz haklı serzenişini dile getiriyor. Hayırlı işler diliyorum.
Daha nasıl dile getir abi?
Evet.
Kendi de milletvekilliğine adaylığını koymuş ve bu duruma düşmüş bir
Milletvekilliğine adaylığını koydunuz.
Sayın 91'de Ecevit'in milletvekili adayıydım. Bizim iktidarda oldu. Benim iki tane çocuğum var şeydir, öğretmendir. Ben bakanlık bizden, kızım bana dedi ki baba bakanlık bizden. Dedim kızım ben kimsenin hakkını istemem. Kazanırsın,
Çalışırsın.
çalışır girersin, çalışır girdi. 3 sene. Şimdi öyle değil ya, ben anlamadım. Bir partiye üye olan tamam. Her tarafı götürüyor. Bize de fırsat gitti. Ben kimin hakkını istiyorum? Bak biber satıyor, çocuk okuttum.
Bizim millet olarak sizin gibi insanlara ihtiyacımız var.
Abi ihtiyaç olacak değil. Ben de bak diyorum, hepsi biliyor. Arabalarda yattım, çocuk okuttum. Bir partiye şey olan adım mı? Bir de baksan bir tarafı vurmuş götürmüş. Ne ki ya?
Evet.
Ne ki ya burada? Ne gelir hele ben haksız değil. Ben bunu yaşadım. Bak arabaları bagajlarda yattım. İçinden çocuk okuttum.
Ben gidip demedim ki ben milletvekili adayıydım da bana bunu ver.
Ama huzurlu yatıyorsunuz değil mi? Huzurlu yatıyorsunuz.
Huzurla yapıyorum.
Arabada yatarken de huzurlu yatıyorsunuz değil mi?
Huzur. Her zaman huzurlu. Evvela az gezdim, kabadayı gezdim.
Evet, helal olsun.
Ama sarımsak satıyorum.
Helal olsun. Helal olsun. Başarılar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Öyle değil.
İnşallah yetkililer...
Ama hepsi bilsin, hepsi biliyor burada. Ya bir partiye üye, bir de bakıyorum oğlu bir yere gitmiş, kızı bir yere gitmiş. Ulan hele durun ya. Ne oluyor ya? Ya yazık şuna, bu devlete yazık. Beni ipe götürsünler, yazık şuna. Hiç kimseye, bizim kanunlarımız, bizim temelimiz hiç kimseye şey yapmamıştı. Sen bursun da git diye. Hiç kimseye gelsin. Biri desin.
Evet, teşekkür ediyorum.
Bir şey de.
Hayırlı işleriniz olsun. Evet, vatandaş dertli sevgili izleyenler. Vatandaş dertli. Ne dersin?
Evet. Tabii ki vatandaşın haklılık payı da var.
Var.
Vatandaşın haklılık payı da var. Burada vatandaş bürokrasi, iletişim eksikliği var. Her şeyden ziyade bu.
Evet.
Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar efendim.
Muhammed Ertunç Alpterin benim torunum.
Oo, bir elinden öpeyim amcam senin.
Sağ ol, sağ ol, sağ olasın.
Benim çok iyi dostlarım.
He, bana telefon etti, onlar gelecek dedi de.
Oğlunuz ve torunlarınız. Evet, evet, evet.
He, evet.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür ya.
Ardanuç halkı yalnız çok dertli.
Çok sert ya Ardanuç. Ardanuç'a hiç bakmıyorlar ya.
Bakmıyorlar. Ne yapmaları lazım şimdi?
Bakmıyorlar ya. Ya bilmiyorum yani parti tutuyorlar.
Nasıl olacak?
Değişik şeyler var, haller var yani.
Allah Allah. Nedir Ardanuç'un en önemli sorunu ne?
Vallahi. Bu Ardanuç'un hiç neyi var ki?
Ardanuç'un sorunu olmayan bir şeysi yok ki. Ardanuç bu Türkiye'de en geri kalmış ilçe burası. En buraya devlet...
Biz şimdi Ardanuç'taki yaşayan insanlardan vergi alınması yönünde çalışma yapıyoruz.
Evet.
Niye biliyor musun?
Evet.
Dünyanın en güzel havası burada.
Evet.
Doğal güzellikte dünyada böyle bir eşi benzeri olan bir bölge yok.
Şimdi ben efendim ben size şimdi şöyle şey yapalım.
Suyu güzel.
Köylü dediğin zaman köylü buğdayını satacak, mercimeğini satacak, pancarını satacak, yumurtasını satacak, etini satacak, sütünü satacak.
Evet.
Şimdi benim buradaki Ardanuç'un köylüsü bu saydıklarımın hepsini alıyor.
Parayla.
Köylüyü parayla alıyor. Para yok ki alsın. Parası da yok.
Ele parası.
Bak köylünün bu tür şeylerini bitirdiler. Yani köylünün bu şeyini bitirdiler. Şimdi bir de yalan yere köylüye bir mazot parası veriyorlar. Bir tane çıkın da bakın ki bir tane köyde ekin eken bir adam var mı? Kimi kandırıyor bunlar? Ya yok, köyde bir de bir nene kaldı. Göç etti gitti burada. Burada kimse kalmadı.
Evler hep boştur oğlum.
Evler hepsi boş.
Evlerimize
Boş.
Yatırım denilen bir şey yok.
Geliyor mu oğlunuz? Muhammed abi geliyor mu?
yarın da Ertuğ geliyor.
Yarın Ertunç geliyor biliyorum.
Ertuğ geliyor buraya.
Her zaman geliyorlar mı? Ziyaret ediyorlar mı?
Yok, bak arada bir geliyorlar, arada bir geliyorlar.
Arada bir gelmeleri lazım. Bak şu ekranlara baka baka bir mesaj ver bu gelemeyenlere, gelmeyenlere.
Ya gelemeyenler gelsinler, burada her yer boş.
Sadece kendi evladın için değil. Oraya bak oraya.
Burada bu yeşil, bu çimene boş. Suyu yerinde, her şeysi yerinde ama insan yok. Gelir yok. Adamın biri ne var, onun ne idare ediyor.
Parayı kazananlar da büyük şehirde harcıyor.
Ha büyük şehirde harcıyorlar. Burada hiçbir şey yok. Hükümet de bakmıyor. Benim çayırımı sel götürdü. 50 dönüm çayırıma su düştü. Ben onu 3 aydır yaptıramadım. Parti tuttular. O şey Şavşetlidir. Şef geldi dedi ki bu Halk Partiliymiş dedi, Ardanuç dedi. Yapmadılar. <laughs> Yapmadılar arkadaş. Yaptıramadım. Kaymakama gittim dün.
İşlere düştüğü zaman geliyorlar Ardanuç'a. İşlere düştüğü zaman geliyorlar.
Siyasetçiler.
Sandalyede oturuyor, tamam. Fakir fukaraya bakan yok. Ardanuç'un yolu yok, işi yok. Bir tane işveren yok Ardanuç'ta.
O zaman Ardanuç kendi işini kendisi halledeceksin.
Ama niye bizi
Bir yere Ahmet Bey bir yere yolumuzu yapıyorlar. 30 sene oldu, 40 sene oldu. Gene yarı duruyor.
gene kava yolu kaldı. Gene yol yarıda kaldı abi.
Ben 70'te öğrenciydim.
Para yiyeye gidiyor.
Ortaokul 1'de öğrenciydim. Bu yol devam ediyor. Hala devam ediyor.
Ha bu ihtiyarlandı gene.
Hala devam ediyor. Ben 52 yaşına çıktım.
Dişler bile gitti ya.
Hala devam ediyor. Kimi kandırıyor bunlar? Her seçim döneminde gelir burada yolu yapacağız, izi yapacağız.
Şimdi
Ha bu sene bitirdik, yarın bitirdik. Yalan. Yalan, yalan.
Yalan, yalan.
Yalan.
canım abim.
Yalancının mumu da yatsıya kadar yanar abi. Yatsıdan sonra söner.
Söner.
Söner. Bir gün sönecek.
Akşamleyin burada kapalı spor salonunda canlı yayınımız vardı. Biz Bursa'dan geldik.
He.
Evet, hoş geldiniz.
Artvin Kafkas Dernekleri Federasyonu Gençlik Kolları.
Evet.
Maalesef ne acıdır ki o salonda 50 tane Ardanuçlu yoktu.
Yoktu değil mi?
Ama bunu duy.
Sorunlarımızı konuşmak için önce bu tip platformlarda toplanıp sorunlarımızı konuşacağız.
He.
Tabii ki burada esnaf sıkıntılı, burada bürokratlar sıkıntılı, burada vatandaş sıkıntılı. Ama burada en büyük sıkıntı bürokrasiyle vatandaş arasındaki iletişim kopukluğu. Bakıyorsun Orman Bölge Müdürlüğü diyor ki kereste taşıttıracağım, işçi bulamıyorum. Gence bakıyorsun, ben diyor iş bulamıyorum. Yani bunun ortası nerede?
Onu kandırıyorlar abi, yalan söylüyorlar. Hep bütün vatandaş boştu burada.
Burada yok, burada genç yok.
Ben 60 yaşında hamallık yapıyorum. Burada çalışıyorum. Bak tezgahta 1,5 15 milyon akşama kadar çalışıyorum. Desinler ki bu cümle, ben 62 yaşındayım. 49 doğumluyum. 15 milyona kadar akşama kadar çalışıyorum.
İşte gerçek burada sevgili izleyenler. Vatandaş gerçekleri söylüyor.
Tamam mı?
Evet.
Bize de fazla laf düşmüyor tabii.
Tabii doğru.
Her şeye zam geliyor.
Evet.
Niye geliyor efendim? Ardanuç Ardanuç Karadeniz'in en büyük.
Efendim. Sansür yok bizim programımızda.
Yani vatandaşın diyelim, şimdi ben yabancıyım.
Kesin. Evet buyurun. Ya biz hiç fark etmez.
Ben Erzurum Uzundere'den geliyorum.
Erzurum'da bizim bir güzel bir ilimiz.
Evet. Geçen bizim festivalin şeyini de siz aldınız. Şimdi amaç şu. Yani ben 16 senedir buraya geliyorum.
Evet.
O 93'ten beri ben buraya geliyorum. Benim firmam var. Benim firmamın yıllık kilosu 2-2,5 trilyonken, iş adamı iken bu hükümet Allah razı olsun bizi şimdi sıfıra indirmekten aşağıya köle etti.
Sıfıra indirdi.
Ha şimdi bu hükümetin izlediği politikayı beğenmiyorum. Yanlış bir politika izliyor. Yani bunu bebeğe de sorsan niye? Çok özür dileyerek soruyorum. Fakirin önüne bir şey veriyor, diyor ki sen bundan oyalan. Zenginin önüne de rant veriyor. Orta halli insan da bizi gibi insanlar da sömürülüyor, bitiyor. Ha diğer yöne geldiği zaman dış politikası, iç politikası, iç siyaseti, dış siyasetini hiç tasvip etmiyorum. Yanlış. Yanlış yapıyor. Niye? Vatandaşı eşit davranmıyor. Şimdi çok özür dileyerek konuşuyorum. Güneydoğu'da bir olay başlamış. Ne olayı? Şimdi adamın bir tane çocuğu var sakat. Sakat çocuğa para veriyor. Annesine bakım parası veriyor. Bunu gören adam çocuğunu, ayağını, elini, kolunu sakatlıyor ki ben devletten para alayım. Askerden muaf. Ya bunlar acı olaylar. Yani vatandaşı nasıl diyeyim ki dilenciliğe sokmaya başladı. Şu Ardanuç'ta inanır mısın ben 93'te geldiğim zaman 93'te geldiğim zaman kalabalık vardı.
Programda konuşma işte.
İnsanlarda bir şey vardı. Şimdi Ardanuç'un dörtte biri yok. Bir yabancı olarak ben bunu görüyorum ama hükümet bunu göremiyor.
Göremiyor.
Yani ne diyeyim sana artık yani abi görmemezlikten geliyor.
Ya da görmemezlikten mi geliyor?
Şimdi kaldırdılar bir Kürt açılımı falan. Ya yanlış olaylar. Biz bu topraklarda 300-500 senedir yaşıyoruz.
Beraber yaşamışız, evet.
Ne Kürt açılımı vardı ne Laz açılımı, hiçbir şey yokken şimdi getirdiler. Mehmetçik Güneydoğu'ya, işte Kuzey Irak'a operasyona gidiyor. Orada şehit oluyor, adam vuruluyor. Az müsaade et. Adam vuruluyor. Ona bir şey diyen yok. Onu karşılamaya giden yok. Affedersin dağdan 3 tane PKK'lı iniyor ve bu PKK'lılar da Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da okutulmuş üst düzey yönetici olabilecek vasıflardaki insanlar. Ha getirdiler şimdi devletin içerisine soktular. Devlet onu karşıladı. Yarın bu insanlar devletin üst düzeyinde bürokrat olacaklar. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'ni içten fethedecekler. Ki Osmanlı döneminde nasıl fethedilmiş aynı döneme düşeceğiz.
Evet.
Yanlış olaylar abi.
Yanlış, yanlış. Biz de kesinlikle kanal olarak da şahsım, birey olarak da katılmıyorum.
Ben izliyorum.
Size kesinlikle destekliyorum sizi.
Bu konuda bir şey daha diyeceğim. Şimdi şu özel kanalları gez. Resmi kanalları gez.
Kusura bakma.
Hepsini bu Kürt değil, Kürt Soydaşlarımız.
Abi bizde Kürt, Türk politikası yok.
Bunlar yok, bizde yok.
Biz hep biriz.
Bizde yok da bunu devletimiz başımızdakiler ki ayırt ettiler ya. Bu şey ya. Şimdi hepsi bu kanalları bunlar işgal etmiş. Bakın bu kanallarda bunlar var. Bunların dışında bir tane adam bulamazsın. Türkücüsü de onlar, sazcısı da onlar, kemancısı da onda, her şeysi onda. Cumhurbaşkanı olmuş Kürtlerden, başbakan olmuş Kürtlerden, milletvekili olmuş Kürtlerden, müteahhit olmuş Kürtlerden. Ya bunlar ne istiyorlar ki? Daha ne istiyorlar bunlar? Daha onlar kimler ki daha çıkın?
Gene de PKK oluyorlar işte.
He? Daha bunlara kimler ki daha çık da sen silah al elinden?
<laughs>
Beyefendi çok güzel noktaya temas etti.
Böyle bir şey olmaz.
Meseleyi anlayan anlıyor sevgili izleyenler.
He.
Evet.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Evet ablamızla merhabalar.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Tanıyabilir miyiz sizi? Hoş bulduk. Ardanuçlu çok dertli.
Ardanuçluyum.
Sevgili izleyenler, Ardanuçlu gerçekten dertli ya.
Yani
İşte Ardanuç'u tanımak için, Ardanuçlu'yu anlamak için sokaklara düşmek gerekiyor. Kapalı mekanlar ardında konuşmak çok fazla çözüm olmuyor.
şimdi akşam çok güzel konuştunuz.
Evet.
İzledim.
Sağ olun.
Üniversite, bir üniversite değil, üç üniversite isteriz. Yani bu kadar daha canlılık olur, daha ferahlık olur herkes, yani halkımız için. Belki yani göç kaybı çok, oldukça çok. Ama bunu yani bir üniversiteyle engellememiz mümkün değil.
Mümkün değil tabii.
Mümkün değil.
Sayın Valimiz de aynı kanıda.
He.
Sadece üniversiteyi açmak belki çok önemli bir şey değil. Açarız diyor üniversiteyi ama 100-200 tane oradaki öğrenci eğer o işi çözecekse hiçbir mesele yok.
Tabii.
Yani vatandaşla konuşunca da gerçekler ortaya çıkıyor.
Evet.
İşte yol sorunu var, iş sorunu var, var da var.
He.
Yani hangi tarafından tutarsanız tutun.
Var. Şimdi yani üniversite çok güzel bir şey ama yolu olmayan yerde, suyu olmayan yerde yaşam nasıl olur? Üniversiteye getirdin, koydun.
Sosyal tesis alanları hiçbir şey.
Heh, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Önce yolu, suyu, bunlar olduktan sonra üniversite hayli hayli gelir.
Evet.
Gelir mi gelmez mi? Ben size soruyorum şimdi.
Tabii ki. Tabii ki gelir. Gelir. Altyapı oluştuktan sonra muhakkak ki zaten sıkıntı da orada.
Heh. Şimdi bakıyorsun, içecek artık suyumuz, içecek suyumuz yok o kadar.
Yani burayı değerlendiren akademisyenler, rektörler elbette ki bu sizin baktığınız açıdan da bakıyorlar olaya.
Evet.
Altyapı olmayan bir yere götürüp üniversite kurmanın bir şekilde mantığı da olmuyor.
Yani bakmaları lazım. Bakmaları lazım.
Tabii biz de bunun tetikleyicisi olmak istiyoruz. Bu anlamda Ardanuç'a neler yapılabilir? Ardanuç'un geleceğini tartışıyoruz. Hiç kimse bir haftada 10 günde buraya üniversite beklemesin. Ama kesinlikle Ardanuç halkına da burada çok iş düşüyor.
Mümkün değil.
Burada yaşayan, özellikle dışarıda yaşayan Ardanuçlu hemşehrilerimize herkes bu işin bir tarafından tutarsa yüzlerce binlerce iş adamımız var.
Tabii ki, tabii ki yani.
Onlar bu memlekete sahip çıkarlarsa muhakkak sizin temennileriniz ve düşünceleriniz hayata geçer gibi düşünüyorum.
Yani bugün yıllardır çalışma var. Yıllardır var. Nereye kadar geldi o çalışma?
Daha diyorlar 20 kilometre. Ben o tarafa gitmedim. Daha 20 kilometre diyorlar, daha yolumuz vardır. Kaç yılda? Şimdi bir sözüyle bir üniversite yapılacak, yapılacak dediği zaman bu üniversite 10 yıl gelmez en az buraya. 10 yıl.
Evet.
Ben öyle, benim görüşüm o.
Ama en azından dillendirmeye başladık. İnşallah üniversitenin kurdelesini beraber keseriz.
İnşallah. Ben diyorum yani bir üniversite değil, 3 üniversite isterim. Cahil olmadan ise üniversite mezunu çoluk çocuğumuz olsun, daha iyi olur.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ahmet Bey 10 yıla gene 10 yıla.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum
Sağ olun.
Bir şey konuşabilir miyim?
efendim. Buyurun.
Şu karşıda hastane yapacaktır Ardanuç'u. Neye kandırdı Ardanuç'u? Seçimde kandırdılar. Şurada bak. 120 kişi faydalanacaktı. Yer verecektiler. Hastane yapacaktılar. Ne oldu bu milletin halı? Bütün her yerin belediyesine yardım geliyor. Ardanuç Belediyesi'ne neye yardım gelmiyor abi? Ardanuç ne yaptı?
Amcam markajı aldı beni.
Merhaba, merhaba.
Gel. Gel. Ya amcam markajı aldı. Vallahi boy poz vurdu mu indirir. Tanıyabilir miyiz amcam?
Ardanuç'ta demircilik yapıyorum, Helen'de yapıyorum.
Hala devam.
Devam ediyorum. Ama
Ferforjeye mi çevirdin işi demircilikten? Nasıl oldu?
aynı devam ediyorum. Çocukları okuttum ama üzüldüğüm bir yer var.
Buyurun.
Şimdi aldığım maaş 500 milyon. 400.
Canlı. Canlı mı alıyorsun? Nakit.
Ne?
Nasıl yiyorsun amcam 500 lirayı?
Dinle, 500 milyon alıyorum.
500 lirayı nasıl bitiriyorsun? Bir anlat bana.
Şimdi 500 milyon.
500 lira yemekle biter mi 500? Say say bitmez ya.
Şimdi onu ben artık devlet bilmesi lazım.
Peki çuval alıyorsun. Başka ne alıyorsun?
Ben bilmiyorum da ben onu anlatamam bile. Evin kirası 300-400 milyon, gerisini de elektrik, suyu, onu da bırakın. Bizim geçimimiz böyle. Ben bir şey anlatacağım da yok. Bitti.